I don't mind. As long as the story is like a certified journalist and I don't mind traveling.
Evet.
Like I travel to Virginia, I travel.
Şimdi bugün biraz sahanın temelini çalıştınız değil mi?
I'm not.
Ne var? Okey, arkamdan arkadan.
I'm from D C, but I live in Virginia and Maryland.
Laf saha çalışacak.
Okay.
Bakları gördünüz.
Really?
Burada çok hafif olmanız lazım. Amaç burada kolları böyle birbirine vurmak falan değil. Okay. Dışarıda kavga esnasında yumruklar, eller konuştuğunda saldıramaz. Çok hafif olmanız lazım. Yani o kola vurmanın bir anlamı yok orada yani. Güç kullanmıyoruz. Yumruk atıyor arkadaşım ben.
Uh,
Amaç şu değil. Ağır çekimde yumruk atıyorsun. Böyle bir şey yok. O yüzden burada da böyle vura vura çalışmıyoruz. Ortada kesişiyor eller. Hareket eden ellerin kombinesinden çıkan teknikleri kullanmaya yarayan bir sistem bu. Lat sağ. Serbest eller demek.
yeah.
Okay.
Uh, I got. I think I can get on the Wi-Fi.
Bunlar da birkaç tanesi.
Uh,
Okay. Geç hemen yerine.
Oh,
Gibi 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 gibi. Milyonlarca teknik var. Şimdi bunlar temeller. Nesi var, ne yapacaksınız orada? Baskı yok. Hız var, dikkat var ama baskı yok. Çalışırken olabildiğince yavaş. Bu bir ayak önde çalışılır. Bir iras pozisyonunda çalışılır. Niye? İras alanında çalışırsın ki tekniklerde adımlarında kullanmayı öğren. Ya da iras'ta çalışırsın şu kırk beşlerini kullanmayı öğren diye.
Uh, no,
Çünkü adım öndeyken sağ sol kırk beş yapamazsın. İki pozisyon var. Bir de normal lat sağ var. Açık elde yapılan. Burada habire bize saldırı yapan bir ele sürekli olarak bir pakla engel yapıyoruz. Ama baskı yok. Sadece yumruğu bana attığımda durduracak kadar. Omuzları kaldırmıyorum, rahat. Eller yukarı kalkmıyor. Merkezinde. Aşağı yukarı ağız ya da gırtlak hizasında, daha yukarısı yok. Okay. Boyun kısa da olsa bir şey fark etmez. Uzun da olsa fark etmez. Hiza hep aynı kalır. Okay. Burada da artık belli bir şeyden sonra
Well, I'm going back to Mexico.
tekniklerin birçoğunu kullanmayı öğreniyorsunuz. Okay. Nasıl dediğim gibi serbest eller anlamına geliyor. İçine birçok teknik barındırıyor. Hatta milyonlarca teknik barındırıyor. on dört on beş yılda zor bitirirsiniz aslında. Ben daha yeni bitirdim. Öyle söyleyeyim. Onun haricinde e, temellerde Paksa çalışması vardı. Geçeceğiniz sizler seminerden sonra. Bilenler, çalışanlar var biraz.
Yanaş olmuyor. Pak sağda ellerin gene form içindeki teknikleri kombine halde çalışmayı öğretir bize. Bunun adı pak sağ çalışması. Niye? Çünkü pak vuruyorum. Ben tokatlıyorum. Tokatlayan el demek. Pak sağ. Okay. Pak sağ yapıyorum. Punch yapıyorum. Gene pak sağ yapıyorum. Yani sistemin bu çalışma formunun adı pak sağ çalışması. Çünkü pak çalışıyoruz. Bir yandan paka karşı yapılabilecek hareketleri çalışıyoruz. Ben pak yaptım. Ne yapabilirmiş? Bir kwan sağ yapabilirmiş. Gelelim. Pak sağ içeri saldırıyorum. İşte olmadı.
I can read it, but I better do that.
Okay.
I
Orada kendini koruması için bir buğza çıkartabilirmiş. Eğer bunu mesela ileri bir manza yapsaydım o zaman açık verirdi gibi gibi gibi.
I'm not gonna write
Formun içindeki bütün hareketleri tek tek içinde kullanmayı öğreniyorsun mesela. Gardını al.
Don't worry, the next right one, it says two thousand twenty, it will be online already anyway, already all on the I know, I don't get it over there.
İlk. Ya da gibi gibi gibi.
Let's put it this way, there was this two guys
Temellerin içerisinde yeni gelenlerin çalıştığı hareketler var.
I think
Dirsek vuruşları, ki hep fix çalıştığımız hareketler
great people, you know, I broke up my shoulder blade.
gibi. Ya da üzerime yürüyor arkadaşım, geliyorum, pam, esnek hareketler, geliyor gibi gibi çoğaltılabiliyor. Sonra tekmeler var. Tekmelerde arkadaşım yan tekme atıyor, geliyorum. Daha bugün bunu çalıştınız.
Like, don't
Bu. Düz tekme atıyor.
I
Yok kök, bom kök.
even the songs about myself.
Bom kök, yok kök.
So I said, yeah, you know,
Dengesini çalıştık değil mi bugün?
but I had to lie for
Bir, iki, ya da ne yaptık? Tanesiyle çalıştık değil mi? Bir, iki. Mesela arkadaşım yan tekme atıyorsun. Onu vuruyorum, geliyorsun. Oradan geliyorsun. Ayaklarınızın dengesinin çok iyi olması lazım. Şu çok yaşanır mesela. Atıyorsun. Rakip de geliyor. At. Çıkar, çıktığında değil. Çıkarken tekme atılır. Yani tekmeyi çıkarttın bana, burada vurulmaz. Sen düşersin. Atıyor. Rakibin yüzüne baktığınızda hangi yerinden saldıracağını çok rahat seçersiniz. Ayağına ya da eline bakman gerekmiyor. Herhangi bir şekilde saldırır. Tabii genelde gardınız hep ileride olacak. Daha yavaş gel cennet.
Dengenizin çok iyi olması için ne yapmanız lazım? Bol bol ve adım çalışmanız lazım. Bu iki modülle çalışılıyor. Bir, kırk beş derece, iki, pratik olan var. Ayak çıkışı aynı, sadece dönüş var. Hepsini çalışıyorsunuz. Bütün hareketler, tekniklerde kırk beş derece açı önemlidir.